Herkese merhabalar. Cemile'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere evde pide yapımının tarifini vereceğim. Herkes somun ekmek yapıyor. Bir de pide ekmeği deneyelim. Onun için gereken malzemeler: bir kilo un kullanacağım ben. İçine bir kaşık yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve kuru maya. Bir paket kuru maya kullandım. Ilık suyum var. Azar azar döküp karıştıralım. Hamurum toparlandıktan sonra yoğurma işlemine başlayacağım. İnanın çok lezzetli oluyor evde pide ekmek. Şimdi korona virüsü yüzünden evden çıkamadığımız için kendimiz ekmeğimizi yapıyoruz. Sağlıklı hem de. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Hemen hemen üç bardak su alıyor. Ama hepsini birden dökmüyoruz. Hamura göre değişiyor. Unun kıvamına göre. Son bardağı yavaş yavaş döküp yoğuralım. Evet, bu esnada sıvı yağımı döküyorum ben. Çeyrek, bunun çeyreği. Yoğuracağız tekrardan. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şimdi hafif bir ayçiçek yağıyla tabanımı yağlıyorum. Hamurumuzu da yağlayalım. Ve streç filmle bir saat hamurumuzu dinlendirelim. Mayalanmaya bırakacağım.
Evet arkadaşlar, hamurum şu anda mayalandı. İyice şöyle dört parçaya bölelim. Her böldüğümüz parçayı şöyle yuvarlayıp yağlı kağıtlı serdiğimiz tepsinin altına da ben yağ sürdüm. Yağlı kağıt yapışsın diye şöyle bırakalım. Ve üstlerini örtelim. Bir yarım saat böyle de tepsi dinlenecek. Bir kilodan dört tane ekmek çıkıyor. Dinlenmeye bırakalım. Bir yarım saat. Evet arkadaşlar, hamurum rahat. Şu anda açacağım. Hamur öyle güzel oldu ki elle açabiliyoruz tepsiye. Şeklimizi verelim. Bir de şeklini verelim. Şöyle ben şu şekli verdim. Diğerine de normal bir şekil vereceğim. Şöyle bastırarak Diğerini de açıyorum. Bu arada fırınımı iki yüz yirmi dereceye verdim ısınsın diye. Orta kısımda pişiriyoruz. Fırının orta tabanına. Ekmek, ekmeklerimiz kızarana kadar pişiriyoruz. on beş yirmi dakika. Şuna da şöyle bildiğimiz pidecilerin yaptığı. Şimdi bir tane yumurtamız var tüm. İçine bir kaşık yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı süt. İyice çırpalım. Ekmeklerimizin üzerine süreceğiz. Şimdi biraz çörek otuyla, susamla ekmeklerimizin üzerine. Ekmeklerimi ben fırına atıyorum. Evet arkadaşlar, pidelerim pişti. Şu anda üstlerini örteceğim yumuşak kalsın diye. Birazdan sunum tabağıma alacağım.
Evet arkadaşlar, ekmeklerim tamam. Sıcak sıcak çıkardım fırından. Bakın yumuşacık. Üstlerini örtmeyi unutmayalım, yumuşak kalsınlar diye. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Denemenizi öneririm. Denerseniz yorum kısmına lütfen beni bilgilendirin. Sağlıcakla kalın.